Evet, şimdi üç artı bir örnek bir dairemizdeyiz. Burası net alanı yüz on metrekare olan bir daire. Bakalım içeride neler var. İzmir depremi.
Yaklaşık üç bin konutluk çok örnek bir proje gerçekleştiriyoruz. Okulu, camisi, aile sağlık merkezi, sadece konut ihtiyaçlarını değil, sosyal ihtiyaçlarını da giderecek her türlü detay projelendirdi.
iki bin yirmi yılında meydana gelen İzmir depreminin yaraları sarılıyor. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı öncülüğünde yapılan TOKİ konutları bir yılda yapılarak hak sahiplerine teslim ediliyor. TOKİ olarak iki bin yirmi İzmir depreminden sonra neler yaptınız ve şu anda neler yapılıyor?
otuz Ekim iki bin yirmi yılında İzmir'de meydana gelen depremden sonra Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızca beş bin altmış bir konut, üç yüz elli yedi iş yerinin ihale süreçlerini gerçekleştirdik. Bayraklı, Mansuroğlu, Manavkuyu ve Salhane mahallelerinde yedi proje alanı belirledik. Yerinde dönüşüm yaptık. Burada kentsel dönüşüm sürecini başlattık. iki bin yirmi bir yılı Şubat ayında ilk temellerini attığımız konutlarımızın teslimlerini bir yıl dolmadan teslim etmeye başladık konutlarımızı. Proje alanlarındaki yedi etaptaki toplam bin dört yüz dört konut, iki yüz seksen dokuz iş yerimizin tamamını hak sahiplerine teslim etmiş bulunmaktayız. Rezerv alan olarak tabir ettiğimiz bu alanda da proje alanlarıyla beraber eş zamanlı olarak ihalelerimizi gerçekleştirdik. Rezerv alan üç yüz yetmiş beş hektarlık bir alana sahip. Burada sekiz etapta toplam üç bin altı yüz elli yedi konut, altmış sekiz iş yerimizin inşaatlarına proje alanlarıyla beraber eş zamanlı olarak başladık. Buradaki konutlarımızın da üç bin yüz doksan sekiz adeti tamamlanmış olup teslim işlemleri devam etmektedir. Rezerv alanda ayrıca bölgeye ihtiyacı olan genel altyapı hizmetini de getirdik. Elektrik, su, doğalgaz, telekom imalatlarının tamamını tamamladık. Sosyal yaşam alanları oluşturduk. Oyun parkları, yürüyüş yolları. Ayrıca bölgede ihtiyaca binaen bir sağlık ocağı, anaokulu, ilkokul, ortaokul ve iki adet caminin inşaat faaliyetlerinde devam etmektedir şu anda. Depremden sonra Toplu Konut İdaresi Başkanlığı olarak ihalesini gerçekleştirdiğimiz beş bin altmış bir konutun dört bin altı yüz iki tanesini tamamlamış bulunmaktayız.
Evet, şimdi üç artı bir örnek bir dairemizdeyiz. Burası net alanı yüz on metrekare olan bir daire. Bakalım içeride neler var. İzmir depreminde sizin eviniz de etkilendi ve ağır hasarlı olarak tespit edildi. Daha sonra yıkıldı ve daha sonra siz de TOKİ tarafından yapılan bir eve taşındınız. Bu evi nasıl buluyorsunuz? TOKİ'nin yaptığı ev ve İzmir'de bir deprem bölgesi, e, sağlamlığı hakkında neler söylemek istersiniz?
Burada bu bölgede, Bayraklı bölgesinde yaklaşık altmış beş bağımsız birim orta hasarlı, hafif hasarlı ve ağır hasarlı olmak üzere etkilendi. Ben ki biz daha doğrusu deprem geçirdik. Bu üzüntü verici bir şey ama sonrasında şansa addediyorum. Çünkü iki bin kişi, bu altmış beş bağımsız birimin iki bin kişisi TOKİ tarafından projelendirildi. yedi proje alanında evleri yapıldı ve bunlardan birisi benim. Yani sizler de görüyorsunuz, evimizden memnunuz. En önemlisi de son maalesef Kahramanmaraş Pazarcık depreminden sonra çok daha iyi görmeye başladık bunları. Sağlamlık, yönetmeliklere uygun yapılan binalarda ve sağlamlık çok çok önemli. Hayati önem taşıdığını bir kez daha gördük. Yapılan binalarımızın fore kazık uygulanması, onun haricinde radyan temel ve bulunduğumuz bölge Bornova Ovası olarak geçer burası. E, alüvyon, yani Allah korusun Maraş depremi gibi bir dakika ve ikinci depremle birlikte iki dakikaya varan sarsıntı ve sıvılaşmayı meydana getirir burada. Ve bu anlamda binalar yıkılmasa dahi batar gider. Şimdi yapılan şeyi incelediğimde, projeleri incelediğimde TOKİ'nin yaptığı binaları bunu göz önüne alarak yaptılar. Zemin etütlerini yaptıklarını çok iyi gördüm. Ona göre şu anda kendimizi en azından güvencede hissediyoruz.
Ahmet Bey, bir de TOKİ çok kısa sürede depremin izlerini sildi ve binaları teslim etti. Bu minvalde neler söylemek istersiniz?
Bu da çok güzel bir şey. İnşallah Maraş depremi sonucunda Sayın Cumhurbaşkanı söylediği bir yıl içinde teslim edeceğim olayı da gerçekleşir ki gerçekten çok büyük bir mağduriyet bu. Yani insanın evsiz kalması birdenbire. Bu anlamda bizim evlerimizde bir ile bir buçuk yıl arasında teslim aldık ve görüldüğü gibi de oturuyoruz.
İzmir depreminden sonra sizin evinizde ağır hasarlıydı ve geçen yıl yapımı tamamlanan TOKİ konutuna siz de taşındınız. TOKİ konutları hakkında ne söylemek istersiniz? Nasıl buldunuz?
Gayet güzel, geniş, yani üç artı bir bir daire için yüz yirmi yedi metrekare civarında kullanışlı, sağlam. Tabii depremzedeler için en önemli şey sağlamlık.
Tabii şimdi İzmir bir deprem bölgesi, bir depremde olası. Bunun için de TOKİ gerçekten biçilmiş kaftan ve sağlamlığı da kanıtlandı. E bunun için neler söylemek istersiniz?
Valla dün yine Buca'da üç nokta iki civarında bir deprem olduğu söyleniyor. Biz hiç hissetmedik. Zemin gayet güzel, çevre de güzel. Artık lokasyon biraz daha geliştikçe çevresi daha güzel olacağına inanıyorum.
Aynur Hanım, siz de evin sahibisiniz. Siz de depremden etkilendiniz çift olarak. Bu ev hakkında ne söylemek istersiniz? Nasıl buldunuz?
Depremde ben evdeydim. Artık hasbelkader kurtulduk. Çok kötü sallandık. Sanki hayatın durduğu, ömrün tükendiği ana geldik. Bir anda kendimizi İzmir'de boşlukta bulduk. Ne yapacaktık? Nasıl yapacaktık? Tam çaresizlik içerisinde ev kiraladık, oturduk derken Allah devletimizden binlerce defa razı olsun. Onlar bizi sahipsiz bırakmadılar. Oradaki evim güzeldi, lükstü ama buradaki ev onu kat kat solladı. Büyüklüğüyle, genişliğiyle, güzelliğiyle, havasıyla, yerleştiği konumuyla. O yüzden gerçekten mutlu olduk. Devlet bizim yüzümüzü güldürdü. Allah da devletimizin yüzünü güldürsün ve onlara asla zeval vermesin. İnsan bir anda sahipsizliğin içine düşüyor. Mal varlığımız var, çoluğumuz var, çocuğumuz var ama bir andaki sahipsizlik, bir andaki kucaklanamama duygusu, kocaman İzmir'de tek başına kalma duygusu ve o duyguyu kapatan, bizi yeniden hayata ümitle baktıran, bu yaştan sonra yeniden yaşatan devlete ne kadar teşekkür edeceğimizi bilemiyoruz.
Aynur Hanım, TOKİ bir yıl sürmeden evleri yapıyor ve teslim ediyor. Depremin izini de çok çabuk sardı. Burada sarmaya devam ediyor. Bunun hakkında neler söylemek istersiniz?
İşte dediğim gibi yani belki hani bizim için belki inanılmaz bir rüya. Şu andaki on bir tane ilimizdeki yıkım gibi. Şimdi biz onlarla beraber biz de yıkıldık. Hem maziyi hatırladık, yıkıldık. Hem kendi soydaşlarımız, dindaşlarımız, kardeşlerimizin deprem altında kalmasından dolayı yıkıldık. Ve bir anda bütün sivil toplum örgütleri, diğer vakıflardan, ordudan, herkes orada olmasına rağmen, devlet orada olmasına rağmen dedik ki bu enkazın altından nasıl kalkılır? Ve biz de evlerimizde o enkazın altında kaldık. Yattığımız yatak bize yatak olmadı, yediğimiz yemek bize yemek olmadı. Herkes, bütün Türkiye aynı şekilde acıyı çektik. Ama bu hızla dönüşümü görünce, bu hızla yeşermeyi görünce Ya Rabbi dedik, biz gerçekten çok büyük bir ülkeyiz, çok güzel bir milletiz, birliğimiz, beraberliğimiz daim olsun. Kurtuluş Savaşı'nda Nasıl nenelerimizle, dedelerimizle o mücadeleyi verdik. Herkesin bitti dediği, öldü dediği bir toplumu bugünkü büyük güçlü Türkiye haline getirdiysek, depremden sonra da enkaz altında kaldı deyip hatta karikatür yayınlamışlar Fransa'da. Türkleri öldürmek için tanklara gerek kalmadı. Enkaz altında kaldılar. O benim o kadar ciğerlerime işledi ki ve birkaç gün sonra Türklerin enkaz altından nasıl çıktığını, hatta hiç kalmadığını görünce dedik ki bu millet güçlü, bu devlet güçlü, bu devlet her şeyi yapar, inanıyorum. Ha TOKİ bir senede bitirecekmiş, hiç önemli değil. Bir sene ya da iki sene hiç önemli değil. Önemli olan bizi sahipsiz bırakmadı, bizi kimsesiz bırakmadı. Biz arkamızda güçlü bir devletin olduğuna inandığımız sürece de biz hep güçlüyüz. Geleceğimiz güçlü, çocuklarımız güçlü, torunlarımız güçlü ve kesinlikle bu devlet güçlü. Allah zeval vermesin.